Hoş geldiniz Burak Bey, Ferruh Bey, Bora Beyciğim.
Kızlar, hallettiniz mi?
Kızım çok acayip, süper bir iş olacak. Kadın harika. Ve o kafedeki kadın.
Hangi kafedeki? Hangi kadın ya? Ya terasta konuşuruz hadi.
Kızlar, kaçırdınız.
Neyi?
Demir Bey'in arkadaşını. Nereden buluyor bunları Allah aşkına ya? O da kendisi gibi çok hoş.
Nasıl hoş?
Nasıl desem? İlk başta pek göze çarpmıyor ama sonra baktıkça bakası geliyor insanın.
Hadi ya. Anlatsana biraz daha.
Bal rengi gözler, buğulu bakışlar, bir boş bakış, efendime söyleyeyim yarım gülüş. İşte konuşması yok mu? Ay hiç gitmesin istiyor insan.
Ay o kadar diyorsun.
Kız fazlası var, azı yok diyorum.
Nazmiye, peki bu arkadaşın bir ismi yok mu? Nazmiye ya.
<laughs> Ay.
Ya çok tatlı ya.
Merve hemen bir terasa gelir misin? Konuşmamız lazım seninle.
Daha yeni girdik ofise.
Hemen diyorum Merve.
Bora ne oluyor?
Abi bir saniye lütfen. Siz bir karışmayın lütfen. Hadi.
Ne oluyor? Derdin ne senin ya?
Birazdan öğreneceksin Merveciğim benim derdimin ne olduğunu zaten.
Selin Hanım, Merve Hanım. Buyurun, biraz konuşalım sizinle. Vedat uğradı bugün. Dün doğru düzgün bir açıklama yapmadan gitmişsiniz Merve Hanım. Verdiğim işi yarım yamalak bırakıp gitme sebebiniz neydi öğrenebilir miyim?
Şey oldu.
Selin Hanım, bu işin ne kadar önemli bir proje olduğunu anlatmadınız mı Merve Hanım'a? Her brief'i ben mi vermek zorundayım bu şirkette?
Benim hatam. Doğru, haklısınız. Zaten ben çağırdım Merve'yi de acil bir iş için. Çünkü şöyle bir şey oldu.
Duymak istemiyorum. Yıldırım Bey bahçe düzenlemesiyle ilgili ilk önerileri istiyordu. Ancak yarın sabah görebileceğini söyledim.
Ama bu akşam ailem, yemek... Ya biliyorsunuz. Tamam. Ben hatamı telafi ederim. Ekiple sabahlarız biz bu gece. Yani hiç merak etmeyin Demir Bey. Bu zamana kadar hiçbir teslim tarihini kaçırmadık biz. Evet.
Tamam, çıkın.
Ya Bora, niye böyle yapıyorsun? Azmiye dediği adam Demir Bey'in arkadaşıymış.
Yani ayrılır ayrılmaz böyle patronun arkadaşlarıyla flörtleşmeler falan. Oh ne ala memleket ya. Ne diyeyim abi? İyi zaten hanımefendi benden memnun değildi. Dengini bulmuş. İyi olmuş bu diyeyim yani.
Bir çiçekten tragediye yarattın. Oğlum ya kendine güven ya sevdiğine. Ha ikisini de yapamayacaksan zaten meşgul etme kızı.
Ben aradan çekiliyorum abi zaten. Biz prensesi meşgul etmeyelim yani.
Doğru konuş, alırım dalağını.
Dalağımı alma olsa sen direkt benim boynumu kır bitsin bu çile ya.
Çile çekilir. Çile çekeceksin ki adam olacaksın. Adam olacaksın ki... Leyla.
Leyla mı?
Leyla mı dedi o ya? Ay akşam yemek var, ben ayvayı yedim ya.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldin derken?
Hattıma, rehberime, sohbetime, muhabbete.
Şimdi beyefendi...
Beyefendi değil, usta. Hatta siz isterseniz Muharrem de diyebilirsiniz.
Muharrem Beyciğim, sizi aradım ben şu sebepten. Hem de özür dileyim istedim, hem de yani biz kabahatliydik. Kabahatliydik ama yani olaya böyle polisi karıştıracak bir durum yok.
Ama bu kimseyi ilgilendirmez. Sadece sizinle aramızda bir elektrik alışverişi.
Evet, ben de onu diyorum. Evet, biz panik olunca şey ettik. Yani size bir kastımız yoktu. İnanın ki.
İsterseniz bu konuyu yarın birer orta kahve içerken konuşalım.
Ben pek müsait değilim ama...
Ben yarın öğlen sizi Pierre Loti'de bekliyor olacağım. Gelirseniz beraber bir orta kahve içeriz. Gelmezseniz ben bir acı kahve içer kalkar giderim. Namütenahi hürmetlerimle efendim.
Alo?
Dönün önünüze.
Eyvallah ustam.
Ay, siyah beyaz filmlerdeki jönlere dönüştü adam birden.
Ay vallahi ben bile etkilendim.
Abi namütenahi falan nereden biliyor bunları ben bile bilmiyorum ya.
Öğren, öğren, öğren. Bak ustana da bir şeyler öğren.
Yok usta. Ya bu böyle nasıl sessiz sedasız kaybolabiliyor abi? Hayret bir şey ya.
Neyse arkadaşlar, yeni gelişme. Yıldırım Bey'in projesi için yarın sabah peyzaj sunumu yapılacak. Ama ortada öyle bir sunum yok.
Tamam yetiştiririz canım, ne olacak? Ben çizimleri yaparım. Boracığım sen modellendirmeyi, sen de sunum hazırlarsın. Yani gerekirse sabahlarız.
Ay kızlar ben geç gelebileceğim. Çünkü ev sahipleri annemleri yemeğe çağırdı. Bırakamam onları.
Yok yok, senin gelmene gerek yok zaten.
Yok ne demek ya? Benim yüzümden oldu zaten. Demir sana boş boşuna ayar verdi.
Niye senin yüzünden ki? İş Merve'nin değil mi?
İş onundu ama Sera'ya ben gittim. Ah, bir de salak gibi kendimi Merve diye tanıştırdım. Sonra Sera'daki adam Demir Efendi'nin arkadaşı çıkmasın mı? Patladık.
Çiçek sana gelmedi yani, Selin'e geldi çiçek.
Hangi çiçek?
<laughs> Masana bırakacağım, sen göreceksin hangi çiçek olduğunu Selin'cim. <laughs>
Oldu. Size kolay gelsin o zaman.
Yıldırım Bey'in işleri artık sende. Aman dikkat et, patron işin başında olmadığını öğrenmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.